Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yazın modası hiç geçmeyen hasır çanta yapacağız. Ben örerken çok keyif aldım, zevkle ördüm ve güzel bir çanta çıktığına inanıyorum. Umarım sizler de aynı keyfi alırsınız örerken. Şimdi çantamdan biraz bahsedecek olursak, çantamız yaklaşık 40-41 santim eninde, tabana kadar 30 santim boyunda. 5 renk ip kullandık. Zeminle birlikte 5 renk. Zeminindeki hasır rengi ipimiz yaklaşık 340 gram civarında. Diğer 4 rengimiz her biri 35'er gram. Şöyle plastik çantamızın sapında plastik bir halka kullandık. 2,5 santimlik halka. İçindeki boncuklar da 1 santimlik boncuklar. 3,5 milimde tığ kullandım. Örmesi gerçekten çok keyifli. Ben keyif aldım. Ve kalıbı çok güzel düştü. Renkler birbirine çok güzel uydu. Sapı da düşündüm düşündüm nasıl bir şey yapabilirim diye. Farklı bir şey olsun istedim. Böyle bir sap ortaya çıktı. Yapraklarla süsledim. İsterseniz astarla, isterseniz astarsız kullanabilirsiniz. Şuraya da şöyle bir çıt çıt dikebilirsiniz. Her yazın her renkte kullanabileceğiniz bir çanta oldu. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Şimdi çanta yapımına geçebiliriz. Çantaya başlamadan önce kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmazsanız çok sevinirim. Keyifli örmeler diliyorum. Evet arkadaşlar, çantamızın tabanını yapmaya başlıyoruz. Çantamızın tabanında 2 kat ip kullanacağız. Daha tok ve sert durması ve sağlam olması için 31 tane zincir çekerek başlıyoruz. İpimi sabitledim. 31 tane, biraz zorlanabilirsiniz iki katlı ama yavaş yavaş 2, 3, 31 tane zincir çekelim. 31 tane zincirimi çektikten sonra ikinci zincirle batarak aynı zincir içine 2 tane sık iğne yapıyorum. Şimdi zincirimin üzerine 28 tane sık iğne yapacağım.
Aynı zincirin içine çift battıktan sonra zincirimle devam ediyorum. 28 tane sık iğne yapıyorum. Dediğim gibi tabanında biraz zorlanabilirsiniz ama yavaş yavaş yapacaksınız. Bir üst sıralar daha kolay olacaktır. Evet, 28 sık iğnemizi yapalım. Evet, 28 tane sık iğnemi yaptıktan sonra son zincirimin içine 4 adet sık iğne yapıyorum. 2, aynı zincirin içine 4 tane sık iğne yapıyorum son zincirimin içine. 3 ve 4. Şimdi zincirimin üzerinde devam ediyorum. Yine 28 tane sık iğne yapıyorum. Sonuna kadar, son zincirimize kadar 28 tane sık iğne yapalım. 28 tane sık iğnemi yaptıktan sonra son zincirime de çift batıyorum. 1, aynı zincir içine çift batıyorum. Evet, şimdi ikinci sıramıza geçiyoruz. 2 tane çift yapacağım. Birinci çiftim, ikinci çift. Evet, şimdi yine 28 sık iğne ile devam ediyorum. 28 sık iğne yapalım. 28 tane sık iğnemi yaptıktan sonra bu köşeye geldiğimizde de 4 adet çift batıyoruz. 1, 2. Birinci çiftimi yaptım. Şimdi ikinci çiftimi yapacağım. 1, 2. Üçüncü çiftimi yapıyorum. 1, 2. Şimdi dördüncü çiftimi de yapıyorum.
4 çiftimi yaptıktan sonra 28 sık iğne ile devam ediyorum. 28 sık iğnemizi de yapalım. 28 tane sık iğnemi de yaptıktan sonra sona geldiğimizde de 2 tane çift batarak sık iğnemi yapıyorum. 2 çiftimiz olacak. 1, 2. İkinci çiftimi yapıyorum. 1, 2. Evet. İkinci sıramızda tamamladık. Üçüncü sıramıza geçiyoruz. Bir tek bir çift yapıyorum. Bir tek, bir çift, bir tek, bir çift. Şimdi 28 sık iğne ile tekrar aynı şekilde devam ediyorum. İki sefer bir tek bir çift yaptık. Şimdi 28 sık iğne ile buraya kadar gelelim. Evet, tekrar 28 sık iğnemi yaptım. Şimdi iki defa tekrarlamak üzere bir tek bir çift yapıyorum. Bir tek, bir çift, birincisi, bir tek, bir çift, ikincisi. Evet, dediğim gibi ilk sıramız 64, ikinci sıramız 72, üçüncü sıramızda 80 sık iğnemiz olacak. Şimdi yukarı çıkma işlemi yapacağız. Bir zincir çekiyorum. Daha önce ayakkabı tabanlarında yaptığımız gibi şöyle arkadan alıyorum. İlmeğimi çekiyorum. Evet, 28 sık iğnemi yaptıktan sonra, pardon şuradayım. 28 sık iğnemi yaptım. Şimdi tekrar bir tek bir çift yapıyorum. Bu işlemi de iki kere tekrarlayarak tabanımızın son sırasını yapıyoruz. Bir tek bir çift, bir tek bir çift.
Evet. Başlangıç noktama ilmek kaydırma yapıyorum. Sıramı tamamlıyorum. Tabanımızın alt zemini hazır olmuş oluyor. İlk sıramız 64, ikinci sıramız 72, üçüncü sıramızda 80 sık iğnemiz olacak şekilde. Şimdi bir zincir çekiyorum. Tabanlarda yaptığımız gibi buradan batmam gerekirken arka boşluktan batıyorum. Bir sonraki boşluktan çıkarak bir sık iğne yapıyorum. Çıktığım yerdeki boşluktan tekrar batıyorum. Buraya dikkat edelim. Eksilme arttırma olmasın diye en son çıktığım yerden batıyorum. Arkadan öne, bir sonraki boşluktan çıkıyorum. İlmeğimi çekip bir sık iğne yapıyorum. Tekrar çıktığım, en son çıktığım yerden batıyorum. Ön taraftan da göstereyim. Bir sonraki boşluktan çıkıyorum. İlmeğimi çekip bir sık iğne yapıyorum. Çantamızın yukarı çıkma işlemi. Evet, buradan tekrar gösteriyorum. Arkadan öne doğru çıktığım yerden şöyle en son yaptığım işlemden çıkıyorum, batıyorum. Bir sonraki boşluktan ilmeğimi çekip bir sık iğne yapıyorum. Dediğim gibi şöyle atlarsanız eksilme olur. En son çıktığınız yerden batıp bir sonrakinden çıkıp ilmeği çekip sık iğne. 80 adet sık iğnemiz olacak şekilde sonuna kadar gelelim. Evet, yukarı çıkma işlemini yaptım. Sonuna geldiğimde de ilmek kaydırmamı yapıyorum. Şimdi ipimizi tek kat olarak devam edeceğiz. Bir katını kesebiliriz. Evet, 80 sık iğnemiz oldu. Şimdi 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Bir ilmek atlıyorum. İkincisine trabzan yapıyorum. Bir kere dolayıp iki kere çıkarıyorum. İki kere de çıkarıyorum. Aynı ilmeğin içine 3 tane trabzan yapıyorum. Hiç arada zincir çekmeden tığıma doladım. Bir sık iğne atladım. İkincisine batıyorum. Aynı ilmeğin içine 3 tane trabzan yapıyorum. Evet, modelimiz bu şekilde ilerleyecek arkadaşlar. Toplamda 40 tane Trabzanlarımızdan oluşan modelimiz olacak. 40 adet 1, 2. Sonuna kadar geldiğimizde 40 tane olması gerekiyor. Tığıma doladım. Bir sık iğne atladım. İkincisine trabzanımı yapıyorum. İki katta dediğim gibi zorlanmış olabilirsiniz. Buradan sonrası daha kolay ilerleyecektir sizler için. Aynı ilmeğin içine ikinci trabzanımı yapıyorum. Tığıma doladım. Aynı şekilde aynı ilmeğin içine üçüncü trabzanımı da yapıyorum. Bir atla diğer bir atla ikincisine batarak 3 tane trabzan yapıyoruz. Modelimiz sıra sonuna kadar aynı şekilde ilerliyor arkadaşlar. Bu şekilde devam edelim. Dediğim gibi arada bir sık iğne boşluk, aynı ilmeğin içine 3 trabzan. Evet arkadaşlar, trabzanlarımı yaptım. Toplamda 40 olacak. 39. yaptım. 40. Burada zincirle battığım, ilk başladığım yerin dibine batıyorum. 3 tane bitişini göstereceğim. Pardon, 2 tane yapıyorum. Zincirimi de bir tane sayarak zincirime şöyle onu da içine alarak ilmek kaydırmamı yapıyorum. Burada 3 zincir çekmiştik. Burada başladığımız trabzanın ilmeğin içinden ilmek kaydırmamı yapıyorum. Evet, bağlantımız da bu şekilde. İkinci sırasına geçtiğimizde 1, 2, 3 zincir çekiyorum tekrar. Tığıma doladım. Şimdi ara boşluklara batarak her ara boşluğa 3 trabzan yapıyorum. Evet. Çantamız ana zemini sadece bu modelden oluşuyor. Bu şekilde boşluklara batarak devam ediyoruz arkadaşlar. Evet, başlangıç ve bitiş yerimiz de belli olmuyor. Yine sonunda buraya batacağız. Sıramın sonuna geldiğinde yine zincirle başladığım şu ortadaki boşluğa 2 tane trabzanımı yapıyorum.
Zincirimde bir tane oluyor. Burada trabzanı başladığımız ilmeğin içinden ilmek kaydırmamı yapıyorum. Bağlantımı oluşturuyorum. Tekrar aynı şekilde ilerliyoruz arkadaşlar. Hep aynı mantık. 1, 2, 3 zincir. Bir sonraki boşluğa 3 trabzan. Her boşluğa 3'er trabzan. Bitişleri de gösterdim. Aynı şekilde toplamda 19 sıra örülecek bu şekilde. İlk başta böyle çok niye yayılıyor falan diye düşünmeyin. Sonra gayet güzel bir kalıbı oluyor. Üzerindeki modelleri de oluşturduktan sonra çok güzel bir formu oluyor çantamızın. İlk başlarda yayıldı etti diye düşünmeyin. Çok da aşırı sıkmayın. Elleriniz acımasın. Şöyle güzel yavaşça elinizden kaymasını sağlayın. Dediğim gibi toplamda 19 sıra. Daha fazla uzun isterseniz arttırabilirsiniz. Ama bence gayet güzel, yeterli bir formu var çantamızın. Evet, bu şekilde toplam 19 sıra öreceğiz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi örmeye devam ediyorum. Dediğim gibi şöyle bolluklar oluşabilir. Bundan gerçekten korkmayın. Sonra düzelecek. Ütü de yapacağız. Renklerimizi geçince de daha bir toparlanacak. Zaten çantamızın modeli şöyle iki yana hafif açılan bir şey olacak. Daha yukarılara çıktığımızda topladığını göreceksiniz. Hani benim çantam niye böyle bollaşıyor falan diye düşünmeyin. Bu şekilde devam ediyoruz arkadaşlar. Görüyorsunuz. Şöyle iki yana açılıyor gibi duruyor. Böyle de volonlanmış gibi duruyor. Evet, 1, 2, 3, 4, 5, 6. sıradayım. Toplamda dediğim gibi 19 sıra olacak. Evet arkadaşlar, 19. sırama geldim. 19. sıramda da iki trabzanımı yapıp ilmek kaydırmamı yapıp ipimizi kesebiliriz. Ellerimi koli bantıyla bantladım. Bu aralar çok sık kağıt iple ördüğüm için siz de deneyebilirsiniz. Daha rahat örülüyor. Evet, şeklimizi görüyorsunuz. Volonluğumuz bitti. Şimdi bu çantaya ütümüzü yapabiliriz. Tabanı hariç buraya güzelce ne ütümüzü basalım. Kalıp gibi oluyor. Çok güzel bir görüntüsü oluyor ütüleyince. Sonra renklerimizi geçtikten sonra da tekrar ütü yapacağız. Evet, ütümüzü yapıp renklerine geçebiliriz. Duruşu. Baştan nasıl volonlu duruyordu. Şimdi yukarı çıktıkça toplandığını görüyorsunuz. Şöyle biraz uzaktan göstereyim.
Evet. Son hali bu şekilde. Evet arkadaşlar, ütümü yaptım. Görüyorsunuz. Tam kalıp gibi bir çanta oluyor. Şöyle. Evet. Renklerimizi geçtikten sonra tekrar ütümüzü yapacağız. Şimdi renklerimize geçebiliriz.